Yoğunluk ve akışkanlar. Merhaba genç bilim insanları. Bugün sizlerle birbiri içinde çözünmeyen sıvıların yoğunluklarını karşılaştırmak için bir deney yapıp, sıvıları birbirinden ayırmak için adalet kupası kullanacağız. Malzemelerimiz: pet bardak, kristal bardak, pipet, sıvı yağ, gıda boyası, gliserin, sakız yapıştırıcı. Kristal bardaktaki delikten pipetin körükten önceki kısa kısmını geçirip, sakız yapıştırıcı ile sızdırmayacak kadar sabitleyelim. Şişelerimizin kapaklarını açalım. Pipetli bardağı kaldıralım ve pipetin uzun ucunu pet bardağın içine koyalım. Sonra sırasıyla gliserin, gıda boyası ve yağı kristal bardağa dökelim. Dökerken yavaş yapalım ki sonradan sıvıların ayrılması için beklemek zorunda kalmayalım. Hatta sıvıları bardağın iç yüzeyine değdirip yavaşça dökelim. Bu sayede yoğunluk farkından dolayı sıvıların ayrıştığını gözlemleriz. Sıvıların karışmadığını gözlemledikten sonra sıvıyı yükseltip diğer bardağa ayırmak için içerisine su ekleyelim. Suyu da diğer sıvılar gibi yavaşça dökersek sıvıların geçişini daha rahat göreceğiz. Pipetin hizasına gelen sıvı basıncın etkisiyle diğer bardağa akacaktır. Su seviyesi pipetin ucuna kadar indiğinde basınç azaldığı için sıvıların akışı duracaktır. Bu deneyimizle farklı sıvıların yoğunlukları ve sıvıların akışkanlıkları ile ilgili gözlem yaptık. Bir deneyimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.